Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuz sizlerle beraber yumurta toplayacağız. Elimde 15'lik 15'lik iki tane koli var. Yani 30 yumurta kapasiteli. Arkadaşlar biz bu yumurtaları bir hafta, bir buçuk hafta falan yumurta toplamıyoruz. Şimdi geçelim. Buraya saman döküyoruz ve biz yumurtalar karşıladı. Şimdi toplayalım. Şimdi 1 2 3 3 4 5 6 7. Buradan 7 tane bile bizi karşıladı. Şimdi kümesin içine gidelim. Tutamadım. Şimdi kümese geldik. Bu bizi koltuk karşılıyor. Of of of, şu görüntüyü bir kere çek abi. Kamera arkasında abim. Şu ileride sahte yumurta var. Yani sürpriz kutusundan çıkmıştı. Biz onu öyle koymuştuk. Şimdi alalım. 7 demiştik. 8 9 10 10 tane yumurta. 10 11 ve 12. Şurada yumurta dediğiniz o yumurta değil. Bu sahte yumurta. 12 demiştik. 13 14 15. Bu koli doldu. Şimdi diğer koliye geçelim.
Bunu yerine koyalım. Koltuğun üstüne bakacağız. Hep önümüzde duruyor.
Şunu şöyle şuraya koyalım. Tam düşerken.
Yere koy ya, önemli değil.
Buraya koy arkadaşlar. Şurada bir tane daha koy. Şimdi daha var işte, onları almaya gidiyorum. Şimdi burada of ya, kaç tane var yine? 15 demiştik. 16 17 18 of 18 19 20
Tüylerini at.
21 22 atalım. 22 23 tane yumurta topladık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Bulduğumuz bizim bu. Evet arkadaşlar, bu videomuzda yumurtaları topladık. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve videomu like atmayı unutmayın. Şurada Instagram, Facebook adreslerimiz var. Buradan bize ulaşabilir, sorularınızı sorabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.